Değerli dava ve yol arkadaşlarım.
2024 yerel seçimlerinde yeniden aday gösterilen Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, "Çok mutluyum. İnşallah ikinci dönemim olacak ama ilk günkü gibi heyecanlıyım," dedi.
Allah nasip etti. Bugün ikinci kez Cumhur İttifakı'nın ve AK Parti'nin Başiskele Belediye Başkanı olarak, adayı olarak
Yasin Başkan, Yasin Başkan, oley! Yasin Başkan, Yasin Başkan, oley! Yasin Başkan, Yasin Başkan, oley! Yasin Başkan, Yasin Başkan, Oley!
Evet. Teşekkür ediyorum. Evet gençler. Allah nasip etti. Cumhur İttifakı'nın ve AK Parti'nin Başiskele Belediye Başkan adayı olarak ikinci kez burada sizlerle beraber buluşmayı Allah bana nasip etti. Çok güzel bir seçim sürecinden sonra Allah nasip etti. Başiskele'mize hizmetkar olmaya seçimi 31 Mart 2019'da kazandık. Birçok güzel işleri birlikte başardık. Şehrimize çok güzel hizmetleri birlikte kazandırdık. Şehrimizin adeta bir kente dönüşümüne birlikte şahitlik ettik. Birçok güzel iş yaptık. Mutlaka eksik yaptığımız işler de olmuştur. Ama bir şeye özen gösterdik. Sizlerin, bize güvenenlerin başını öne eğdirecek hiçbir şey yapmamaya çalıştık. En büyük gayretimiz bu oldu. Gönül belediyeciliği dedik. Sizlerden bir söz daha almak istiyorum. Ben kendi adıma söz veriyorum. Elimden gelen değil, yapılması gereken ne varsa 31 Mart'a kadar yapmayı, kapı kapı dolaşmayı, sıkmadık el bırakmamayı kendi adıma söz veriyorum. İnşallah sizlerle beraber sıkılmadık el, çalınmadık kapı bırakmayacağız. Ve 31 Mart akşamı, 31 Mart 2024 akşamı hep birlikte burada daha güzel, daha mutlu, büyük bir zaferi birlikte yaşayacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla, saygılarımı sunuyorum.